Afganistan'a sürpriz ziyaret gerçekleştiren İngiltere Başbakanı David Cameron, ziyareti kapsamında Devlet Başkanı Hamid Karzai ile bir araya geldi. Cameron görüşme sonrası yaptığı açıklamada 2014 sonuna kadar İngiliz savaşçı kuvvetlerinin eve döneceğini söyledi. Başbakanın çekilmeye ilişkin detayları Londra dönüşü parlamentoda vermesi bekleniyor.
Because yes, we will be drawing down some of our troops this year and next year.
Bu yıl ve gelecek yıl askerlerimizin bir kısmını çekeceğiz.
And yes, we will be ending combat operations by the end of 2014, and we won't have troops in anything like the number that we have now.
2014 sonu itibariyle muharip birliğimiz kalmayacak. Şu andaki kadar askerimiz bulunmayacak. Ama uzun vadeli ilişkimiz olacak.
But we will have a long-term relationship.
Cameron gezisinin başında Helmand vilayetinde konuşlu İngiliz üssünde askerlerle bir araya geldi. Helmand, Afganistan'daki şiddetin en fazla hissedildiği yerlerden biri. Üste 9500 asker mevcut. İşgalin başladığı günden bu yana İngilizler 374 kayıp verdi. Bu arada Cameron'ın temasları sürerken 4 NATO askeri daha hayatını kaybetti.
Hi there, how are you? Nice to see you.